Merhaba hanımefendiler, beyefendiler. BİM Market'e yirmi iki Aralık Salı günü hangi ürünler geliyor? Teker teker ve net bir şekilde açıklıyorum. Buyurun başlıyoruz. İlk ürünümüz Söke Un on kilogramlık paketiyle otuz yedi lira doksan kuruş. Tat domates salçası dört nokta üç kilogram otuz yedi lira doksan kuruş. Meganet bulaşık makinesi tableti doksan tabletlik paket yirmi dört lira doksan kuruş. Polonez dana et füme elli gramlık paketiyle üç lira doksan beş kuruşa geliyor. Karabiberli dana et füme üç lira doksan beş kuruşa geliyor, yine elli gram. Karabiberli hindi füme iki lira doksan beş kuruş altmış gram. Dana jambon altmış gram Polonez marka üç lira doksan beş kuruş. Hindi jambon altmış gram yine Polonez marka iki lira kırk beş kuruş. Piliç füme bir lira doksan beş kuruş altmış gram. Maret'ten dana kavurma yüz gramlık paketi ile dokuz lira doksan beş kuruş. Meze Marin somon füme elli beş gramlık paketi ile yedi lira doksan beş kuruş. Namet piliç jambon elli gramlık paketi ile bir lira doksan beş kuruş. Yayla Türk karabiberli hindi salam seksen gramlık paketiyle üç lira doksan beş kuruş. Taraklı marka iki yüz elli gram biberli, otlu, isli çerkez peyniri on bir lira doksan kuruş. Peysan marka klasik peynir üç dilim beş yüz gram yapıyor on dokuz lira doksan kuruş. Kiri marka sürülebilir taze peynir yüz elli gramlık paketiyle altı lira doksan beş kuruş. Kerem marka çilekli labne ilk defa arkadaşlar Türkiye'de ilk ve tek diye yazıyor. iki yüz gramlık paketiyle dört lira doksan beş kuruş. Pınar marka fıstıklı hindi salamı elli gramlık paketiyle iki lira kırk beş kuruş. Pınar marka dilimli çedar peyniri altmış gramlık paketiyle dört lira doksan beş kuruşa geliyor. Pınar marka dilimli kaşar peyniri de altmış gramlık paketiyle üç lira yetmiş beş kuruş. Pınar marka yarım yağlı süzme peynir bir kilogramlık kutusuyla on dokuz lira doksan kuruş.
Pınar marka çikolatalı labne yüz seksen mililitre Türkiye'de ilk ve tek Pınar yapmış altı lira doksan beş kuruş. Pınar marka labne sekiz çarpı yirmi gram sekizli paket yedi lira doksan beş kuruş. Pınar marka beyaz taze peynir sekizli paket sekiz çarpı yirmi gram yedi lira doksan beş kuruş. Pınar marka çubuk dil peynirler çıkmış. Üzerlerinde zürafa var, deve kuşu var veya dinozor var. Bunlar yeni diyorlar. bir lira doksan beş kuruş. Taliş marka kuru incir iki yüz elli gramlık paketiyle on dört lira doksan kuruş. Indomie Noodle seksen gramlık paketiyle iki lira doksan beş kuruş. Dost marka salep bir litre kutusuyla yedi lira elli kuruş. Eker'den çikolatalı muzlu pudingler altmış beş gramlık paketleriyle bir lira doksan beş kuruş. Dost marka pastörize sütler iki yüz mililitre, çileklisi var, çikolatalısı var, bir lira doksan beş kuruş. Pınar marka organik süt altı paket bir arada altı tane iki yüz mililitre on yedi lira doksan kuruş. Pasta Milan çikolatalı mozaik pasta yüz yirmi gramlık paketiyle altı lira doksan beş kuruş. Dafne iki yüz gram sütlü bitter kuvertür çikolata yedi lira doksan beş kuruş. Buno fındıklı pralinli rulo gofret parçacıklı sütlü Belçika çikolatası beş lira doksan beş kuruş. Gene Buno marka portakal parçacıklı bademli bitter Belçika çikolatası beş lira doksan beş kuruş. Kahve Dünyası'ndan fındık kreması geliyor. El yapımı yüzde elli fındık içeriyor. yirmi bir lira doksan kuruş. Kahve Dünyası'ndan Antep fıstıklı gofretler yedi lira doksan beş kuruş. Ülker çok krem dokuz yüz elli gramlık ekonomik boy paketiyle yirmi iki lira doksan kuruş. Ülker Petibör bisküviler sekiz yüz gramlık dörtlü paket diyorlar bunlara. Fiyatı dokuz lira doksan beş kuruş. Ülker çikolatalı gofret beşli paket beş tane otuz beş gramlık gofret arkadaşlar, toplam dört lira doksan beş kuruş. Ülker'den Oneo karma koli dolgulu sakızlar otuz dört gramlık kutularıyla dört lira doksan beş kuruş. Milka üç yüz gram çilekli cheesecake dolgulu çikolata sadece BİM'de var, on altı lira doksan kuruş.
Toblerone sütlü çikolata üç yüz altmış gramlık en büyük paketiyle yirmi iki lira doksan kuruş. Krem Bianca sütlü badem kreması üç yüz elli gramlık kavanozunda sadece bir BİM'de satılıyor. Fiyatı on yedi lira doksan kuruş. Oslo'dan kremalı gofretler bir kilogramlık kolileriyle sadece BİM'de satılıyor. Vanilyalısı var, fındıklısı var. Kutusu on iki lira doksan kuruş. Çilekli, muzlu, aramalı milkshake'ler iki yüz elli mililitrelik şişeleriyle üç lira doksan beş kuruş. Hanuto marka fındıklı kremalı gofretler yirmi iki gramlık gofret üç buçuk lira. Hanuto marka Regal çikolata kaplı bisküvili barlar otuz dört buçuk gram beş lira elli kuruş. İşte bu ürünlerin hepsi yirmi iki Aralık Salı günü BİM market raflarına geliyor arkadaşlar. Ben Ahmet Şentürk. Bu videoyu sizleri bilgilenmek için çektim arkadaşlar. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize hayırlı, sağlıklı günler dilerim.